Evet arkadaşlar, bugün bir güvenlik sistemi kurduk. Neutron kayıt cihazımız Neutron kameralarla. Şimdi sistemi size tanıtacağız. sekiz kamerayı topladık. Bu şekilde D V R kutumuza getirdik. Kayıt cihazımız sekiz kanal. Yaklaşalım biraz. sekiz kanal girişimiz, prizimiz, kablolarımız. Ekranımız şimdi gösterelim. Dokunmatik ekran. Evet. Şu anda bir sitenin etrafını kayıt altına aldık sekiz kamerayla. Giriş, arabalar, bahçe, e, gece çekim mesela Bodrum diyelim. Şu anda güneş görmüyor buralar. Gece çekim kalitesini görün. Neutron marka kameralarımız var. Gayet başarılı. Kayıt izlemek istediğiniz zaman mesela sağa tıklayıp kayıt izle dediğinizde bütün kameralar şöyle sağda görüyorsunuz sıralandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İsterseniz I P kamera ekleyebilirsiniz. sekiz kamera sıralandı. Biz diyelim ki bir ile üçü seyretmek istiyoruz diyoruz. Evet, bir ile üç geldi. Altta da zaten geldi. Şu sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekizden saat dilimler. Yani gece birden mesela diyelim ki sabah sekize geldik. Bakın sekize geldik. sekizdeki görüntü şu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde buradan kayıtları çok rahat izleyebilirsiniz. Diyelim ki yedekleme yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız? <clears throat> Yine sağ tıklayıp menüye girdiğinizde buradan yedekleme sistemi açıldı. Yine görüyorsunuz bütün kameralar, biraz daha yaklaşayım, gözüküyor mu? Evet, bütün kameraları gördünüz. Buradan tik atıp istediğiniz kamerayı da getirebilirsiniz. Şurada aşağıda aramaya tıkladığınızda bütün kameralar şurada şu anda geldi, görüyorsunuz. Yedekleme dediğiniz anda yedekleme sistemi aktif olur. Tabii ondan önce burada birini seçmeniz lazım. Mesela şu dilimi seçtik. Yedekleme dedik. Burada bölüm dediği yer, biz herhangi bir hafıza kartı takmadığımız için bir flash bellek takarak burada bölüm seçmiş olursunuz. Yedekle dediğiniz zaman yedeklersiniz. Evet, şimdi başka e, göstereceğimiz yer tekrar ana menüye girdik. Burada kamera modunu mesela tek ekran sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz kameradan birini seçebilirsiniz mesela şu şekilde. Veya e, çoklu ekran alıp dört ekran, daha sonra altı ekran, sekiz ekran, dokuz ekran, on ekran, on altı ekran. Bakın on altı ekran. Şu anda iki, dört, altı, sekiz kameramız var. Ve şu anda bir, iki, üç, dört tane de kayıt cihazımız var.
Evet, bu şekilde ekran modlarını tekrar bir sekiz dokuza getirelim. Hatta sekize getirelim. Ana ekran bu olsun. Girişimiz. Diğer modları da bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Buradan da herhangi bir kamerayı açıp başlat dediğiniz zaman da bu şekilde başlatabilirsiniz. Durduralım. Bir de şuradan mesela bunu tıkladığınız zaman şurada resim ayarları var. Buraya tıkladığınız zaman da burada parlaklığını isterseniz nasıl isterseniz doygunluk, kontrast, keskinlik <clears throat> varsayılan derseniz hepsini yüz elliye çeker. Bu şekilde biraz daha açabilirsiniz. Bu şekilde tamam deyip bütün renk ayarlarını bu şekilde yapabilirsiniz. İnternet izleme için de yine dediğim gibi şu anda internete bağlıdır ama internetten de uzaktan izleyebilirsiniz. Şu anda bütün kameralar sistem kayıtta, şu maviler kaydın olduğunu gösteriyor. Evet, yine sorusu olan arkadaşlar aşağıda soruları sorabilirler. Kolay gelsin.